Elektrikli araç kiraladı. Doğa. Bu Volvo'nun kardeşiymiş. Şimdi bu şeye geldik. Markete geldik. Markette böyle şey var. Şarj noktaları var. Yani burada bağladı, şarj oluyor. Şu anda kaça gelmiş? 250 watt saate gelmiş şu anda. 4 dakika olmuş. 4 dakikadır. 257 watt saat oldu. 4 yani 4 dakikada 250 olursa demek ki 16 dakikada 1 kilowatt saat şey yapacak 16 dakikada.